Değerli divan, değerli meclis üyeleri, sevgili Kağıthaneliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmama başlamadan önce pazartesi günü verdiğimiz, sorduğumuz sorularla ilgili sağ olsun Belediye Başkan Yardımcımız Yunus Bey, Yunus Emre Bey bilgileri verdi, yaptıkları çalışmaları tek tek anlattı. Bu doğrultuda bu hız için teşekkür ediyorum. Kendilerini kutluyorum. Öncelikle bunu, Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Şimdi <laughs> neyse o da problem oldu, tamam. <laughs> Değerli arkadaşlar, şimdi bugün pazartesi günü burada yapılan konuşmalarla ilgili bir görüş beyan edeceğim. Ben de bunlara bir cevap vereceğim ki değerli başkan, belediye başkanı Sayın Mevlüt Öztekin'in söylediği gibi bir problem varsa bu kürsüde konuşulanlarla ilgili aynı Zeynep Hanım'ın biraz önce yaptığı gibi notlarını alır. Ondan sonra gelir buna bir cevap verir. Kendisi de burada notlarını almış, geldi ve burada bir cevap verdi. Aynı belediye başkanımın Mevlüt Bey'in söylediği gibi kürsüde bir kadın meclis üyesi varken kendisinin beklediği gibi sizin yapmadığınız gibi biraz önce yapmamanız gerektiği gibi hepinizin dinlemesi gerektiğini buradan belediye başkanının sözü olarak size söylüyorum. Yani bizi zaten hani önemsemezsiniz ama belediye başkanınız bunu size söyledi. Bence bunu yerine getirin değerli arkadaşlar.
Bülent Bey işte dedik, hiç sözünü kesmedik. Ne konuştu konuştu. Sözü bittiğinde keşke dedik.
Anlamadım, tamam devam edin değerli başkanım. Vallahi anlamadım. Şaka değil.
Anladım da anlamamazlıktan geliyorsun.
Şimdi yani anlayan biri varsa bana söylesin ama siz polemik yapıyorsunuz benimle. Ben hani susmaya şey yapmaya çalışıyorum.
Sizden öğrendik.
Sizin saygınlığınızı bozmuyorum lütfen. Sayın Başkanım. Şimdi ben de notlarımı aldım, konulara geldim. Değerli arkadaşlar, şimdi değerli belediye başkanımız Mevlüt Öztekin pazartesi günü Boğaziçi Köprüsü'nün yapılma aşamasında, planlanma aşamasında Cumhuriyet Halk Partililerin söylediği birkaç sözü burada söyledi. Sonlarında da geldi birkaç daha not aldı, notları sizden aldı ya da işte baktı, birkaç bir şey daha söyledi. Şimdi bunları burada söylüyorum. Dedi ki rahmetli Adnan Menderes köprünün planlama sürecinde planlı yapalım dediği zaman İsmet İnönü, Genel Başkanım, ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü bu köprü yıkılır demiş dedi. Ardından 1970'te planlama yapıldığı zaman Mimarlar Odası hukuka gitti, mahkemeye gitti dedi. Sonra iki tane işte geldi bu CHP'li Bayındırlık Bakanı Boğaz'ın Güzelliği bozulur dedi. CHP'li Maliye Bakanı da ne demiş? Köprü akıl ve hesap işi değildir demiş. Şimdi arkadaşlar, değerli başkanın yukarıdaki cümleleri Cumhuriyet Halk Partiler köprü yapılmadan önce köprüye karşı çıkıyorlardı demek için sarf etti.
Efendim.
Yani bizler Cumhuriyet Halk Partiler o köprüye karşı çıkıyoruz.
Efendim.
Bunu belirtmek için söyledi.
Yok.
Doğrudur. Değerli meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partileri o zaman bu cümleleri kurmuşlardır, söylemişlerdir.
Yok yok. Hoşça kalın.
<clears throat> Bana göre bu söylenenler bugün de geçerlidir. Yani o günün şartlarıyla düşündüğünde Cumhuriyet Halk Partililer çok doğru sözler söylemişlerdir. Yani köprüye karşı çıkmakta çok haklıdırlar. Buna bence AK Partili arkadaşların hani ne kadar pazartesi günü belediye başkanım karşı da çıkmış olsa bence karşı çıkmaması gerekiyordu. Burada hiçbir meclis üyesinin de o günkü sözlere karşı çıkmamış olması gerekiyordu. Neden? Şimdi size 1994 yılında Sayın Cumhurbaşkanı'nın o zaman İstanbul Belediye Başkan adayı iken yeni yapılacak 3. köprü ile ilgili bir videosunu, birkaç cümlesini alıp burada size net bir şekilde onu kelime kelime okumak istiyorum. Ne demiş Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız? Eğer 3. köprü olayını düşünecek olursak bu olay TEM'in yani E6'nın kuzeyindeki akciğerlerimizi yok etmek anlamına gelecektir. Ve devam etmiş Sayın Erdoğan, bunu bekleyen bazı mahvillere yani yeni rant alanları veya rant haritaları sağlama olayıdır demiş. Ne demiş? Ne demiş? Devam ediyorum. Ne demiş? Tekrar ediyorum. Demiş ki bir, akciğerler yok olur demiş kuzey ormanlarımız. Tayyip Erdoğan söylemiş. Hiçbiriniz itiraz edemezsiniz. Hiçbiriniz. Neyse, hiçbiriniz itiraz edemezsiniz. Durum o değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Bahçeli ile ilgili konuşurum, sen dur. Sen dur MHP. MHP'li meclisiyem sen dur. Sen dur. Hiç, hiç girmeyelim o konulara. İki, ne demiş? Bundan rant elde edecek insanlara alan açarsınız demiş. Hem akciğerler gidiyor hem rant yaratacağız demiş. Şimdi değerli arkadaşlar, iktidar olmadan önce söylenen söz ortada. İktidar olduktan sonra yapılanlar ortada. Dolayısıyla ben demiyorum bunu, sakın beni yanlış anlamayın. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Oradaki tabii sonuna kadar da ona da katılıyorum. Söylediklerinin altına imzamızı ben ve grubum olarak atıyoruz, onu da konuştuk. Temin kuzeyindeki akciğerlerimize en büyük tahribat 3. köprüyle verilmiştir. Ve aynen kendisinin söylediği gibi bazı mahvillere yeni rant alanları, rant haritaları sağlanmıştır. Dolayısıyla bu durumu sizlere, meclis üyelerime ve Kağıthane kamuoyuna takdirlerine bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, sonra değerli başkanım dedi ki, Sayın Başbakanımız, eski Başbakanımız Bülent Ecevit, bu köprü buraya yapılırsa köprüden mutlu bir azınlık geçecek demiş. Doğru. Çok doğru. Sonradan belediye başkanım dedi ki, şimdi herkes geçiyor dedi o köprüden. Herkes geçiyor dedi. Doğru. Şu an herkes geçiyor. %100 katılıyor. Şimdi de ondan sonra belediye başkanım saymaya başladı. Avrupa ile Asya'yı Boğaziçi'nde birleştiren yolları. Birinci köprü dedik. Eski Boğaziçi, şimdi 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. 2. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. 3. Marmaray. 4. Avrasya Tüneli. 5. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Şimdi mutlu bir azınlık sizin yapmamış olduğunuz köprülerden geçmiyor. Orada bütün vatandaşlar geçiyor. Kaç liraya geçiyor? 13.25 TL. Ben de geçiyorum. Kemal Bey de geçiyor. Siz de geçiyorsunuz. Hepimiz geçiyoruz. Otobüste geçenler geçiyor belediye otobüsüyle. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Siz yapmamıştınız. Kaç liraymış? 13.25. Oradan da herkes geçiyor. Geçiyor. Bütün vatandaşlar geçiyor. Otobüsle de geçebiliyorsunuz çünkü. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi mutlu azınlıkların geçtiği köprüden bahsedeceğim size. Neymiş burası? Osman Gazi Köprüsü. Bu Boğaziçi'nde değil. Geçiyorum Avrasya Tüneli. Kaç lira biliyor musunuz? 46 TL.
Üstten geç reis. Üstten geç.
Geçme, köprüden geç.
Teşekkür ediyorum işte mutlu bir azınlık. Ben belediye başkanımın söylediğini söylüyorum size. Hiç derdim değil yani. Ben belediye başkanımın yalancısıyım. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Üçüncü köprü oluyor değil mi bu? Orada da köprü 19-15 TL. Sanmayın ama sadece 19-15 TL. Oraya girdim mi mutlaka iki tane şeyden ötecek. Nedir onun adı? OGS'den, HGS'den mutlaka ötecek. Oradan mutlu bir azınlık geçecek. Aynı Sayın Bahçeli'nin söylediği gibi. O zaman o da öyle söylemişti. Şimdi de eminim aynı fikirdedir. O yüzden söyledim Sayın Meclis üyem.
O günün şartlarıyla bugünün şartları değişti.
Tamam, teşekkür ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Neyse birazcık da böyle esprili devam edelim. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden, yani sizin yaptığınız Osman Gazi Köprüsü'nden İzmir otobanından geçerken gerçekten mutlu azınlıklar geçiyor. Hatta size şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan İzmir'e 514.50 kuruşa geçiyoruz arkadaşlar. İstanbul'dan bindik aracımıza, İzmir'den çıktık 514 lira.
Yanlış.
El insaf! Niye yaptınız yolu? Geçmeyeceğiniz yolu niye yaptınız? Neden yaptınız? Değerli arkadaşlar, devam ediyorum. Devam ediyorum. Tamam. Devlet Bahçeli Kanal İstanbul'la ilgili de söylemişti. Onlara hiç girmiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Sayın İBB Meclis Üyemiz, AK Parti'nin grup sözcümüz burada. Konuşmasında tam 3 kere, ya şimdi ben de konuşma yapıyorum ama hiç o kurumsal kimliklere uygun olmayan kelimeleri kullanmamaya çalışıyorum. Gerçekten arkadaşlar. Bunun böyle olması gerektiğinde Sayın Belediye Başkanı, aslında kendisine de takdir ediyorum, keşke burada olsaydı. Bu konulara çok girmiyor. Yani bu bir demokrasi bir ortam yaratmaya çalışıyoruz burada. Bunda hemfikirim kendisiyle. Ancak bunu ilk kez yapmıyor Sayın Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz. Kendisini teessüf ediyorum. Yani en fazla bunu söyleyebilirim. Bir siyasi partinin kurumsal kimliğine bence hoş olmayan sözler söyledi. Ne dedi mesela? 3 kere şey dedi. Algı ve yalan siyaset gibi bir kelimeler kullandı. Ben AK Parti için buradan bunu konuşmayacağım. Konuşmayacağım yani. Ama ben başka şeyler söyleyeceğim. Şimdi ne dedi? Değerli belediye meclis üyemiz. Konuşmasında dedi ki arkadaşlar, halk ekmekten bahsetti. Dedi ki, bunun altını çiziyorum. Halk ekmeği %50 üretimini azalttınız dedi. Siz aldığınızdan beri, yani iktidar Millet İttifakı olduğundan beri, Ekrem İmamoğlu olduğundan beri %50 azaldı dedi. Ama durum bu değil. Net bilgilerle söylüyorum. Bunu elimde belgelerle de ispat ederim. Bu böyle değil. Şimdi ne olduğunu size söyleyeyim değerli arkadaşlar. 2019 yılına kadar 500 olan büfe sayısı 600'e çıktı 2019'dan bu yana.
Büfeleri konuştuk ama ben kapasiteden bahsediyorum.
Ona da geleceğim.
Tamam.
Ona geliyorum zaten şimdi. 200 olan bakkal aboneleri 400'e çıktı. Şimdi arkadaşlar burası net. Burası net, şurası. Aynı makinelerle hiçbir üretim aracı ekstra koymadan günlük 2019'a kadar ekmek üretimi 800 bin civarı. 800 bin. Ve 800 bin adedi hiç geçmemiş. Millet İttifakı'nın iktidarında değerli Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığında halk ekmek üretimi rekor kırdı. 1,5 milyon ekmek üretildi değerli arkadaşlar. Bu bir rekordur. Hatta size şöyle söyleyeyim. Dün itibariyle net bilgi kaç ekmek çıkmış biliyor musunuz?
1.200.000 ekmek üretilmiş dün itibariyle.
Ama başkanım su parası çok geldiği için ekmeğe yüklendi.
Devam ediyorum. Devam ediyorum, o da doğru. Yani %50 azalma yok. %50 artma var. Hatta değerli arkadaşlar,
Bülent Bey, süreniz bitti. Toparlar mısınız?
tabii toparlayayım. 1.200.000 adet ekmek üretilmiştir. Şimdi aslında sorun bu da değil. Hepiniz bunu takdir edeceksiniz ki sorun ekmeğin üretilmesi, az üretilmesi, fazla üretilmesi değil. Keşke sizin söylediğiniz gibi Türkiye'de, İstanbul'da halk ekmek az üretilmiş olsaydı. Keşke dediğiniz gibi 800 bin ekmek yerine Millet İttifakı iktidar olduğunda 400 bin ekmek üretilseydi. Gerçekten bunu canı gönülden istiyorum. Ucuz ekmek satılmasının sebebi ülkede işlerin iyi gitmediğiyle ilgilidir değerli arkadaşlar. İnsanlar neden ucuz ekmek alsın? Neden ucuz ekmek alsın? Bir defa bunu düşünün. İnsanlar ekmeklerine neden ucuz alsın?
Niye pahalı mı?
Dolayısıyla şunu söylüyorum, polemiğe hiç gerek yok. Ülkede ucuz ekmeğin peşinden koşuyorsa insanlar, burada bir problem vardır.
Ekmek ucuz değil, kaliteli olduğu için alıyorlar ya. Malını ucuza atma.
Burada ekonomiyle ilgili bir sorun vardır değerli arkadaşlar.
Evet başkanım, Murat da burada katılıyorum.
Fırınlar kalitesiz yapıyoruz başkanım.
Ekmek ucuzluğundan dolayı değil, samimiyetimle söylüyorum.
Ya halk ekmeğini niye böyle
Kaliteli diye riskli alıyoruz yani.
Teşekkür ederim.
düşürdün ya?
O zaman güzel bir şey başkanım.
Katibi dinleyelim de fazla uzatmayalım.
Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi şunu da söyleyeyim o zaman.
Halk ekmekteki sorun ortaklarınızın büfeleri sulandırması. Bu kadar basit. Halk ekmekte bir sorun yok ki. Büfe işine girmeseydiler sorun olmayacak.
Sevgili arkadaşlar, şimdi benim söylemeye çalıştığım burada %50 azaldı denip bir hani kendisinin söylediği gibi bir algı yaratılması. İkinci söylediği kelimeyi kendisi kullanmayacağım ben burada. Ben ona devam edeceğim. Ben onu kullanmamaya devam edeceğim. Belediye meclis üyemiz dedi ki azaldı. Ben de belgelerle arttığını söylüyorum. Şimdi nereye geliyorum arkadaşlar buradan? Belediye başkanımız da gene halk ekmek büfeleriyle ilgili Seyrantepe'de bir vatandaşın ona gelip belediye başkanım ben buraya halk ekmek büfesi istiyorum, kuracağım ama siz buna izin vermiyor musunuz diyor Cumhuriyet Halk Partililer, İYİ Partililer. Belediye başkanım da hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Hatta buradan diğer arkadaşlar da söylediğine göre işte onları şuna verecekler, rant dedi. Rant olmadığı için Cumhuriyet Halk Partililer artık İYİ Partililer bunu yapmıyor dedi. Burada benim suçum yok, İBB vermiyor dedi. Sonra belediye başkanı da o vatandaş gelip evet siz doğru söylüyormuşsunuz. Bu problem İBB'den kaynaklanıyormuş dedi. Bunu belediye başkanım söyledi. Ben de buradan bu konuyu gerekli yerlerle görüştüm değerli arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Buradan ilan ediyorum. Dediniz ya hani kendi yandaşlarınıza veriyorsunuz o bu falan filan, bilmiyorum bunlar nedir. Ranta yoksa vatandaşın ihtiyacı varmış belediye başkanımız söylediği gibi. Seyrantepe Mahallesi'ne ihtiyacı olan bir kişiyi siz getirin.
Gerekli işlemleri Büyükşehir Belediyesi Belediye Meclis Üyemiz olarak, o da burada iki tane belediye meclis üyemiz var. Onlara da söyleyelim. Gelsinler size başvuru yapsınlar. Siz okey deyin. O dediğiniz kişi dul, yetim, şehit yakını, gazi kim olursa ihtiyaç sahibi olacak. O gün Büyükşehir Belediyesi'ne saat 5'te, 4'te, 3'te eğer başvuru yaparsa buradan Millet İttifakı bir meclis üyesi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak söz veriyorum, gece 12'de Seyrantepe istediğiniz yere halk ekmek büfesini kurduracağım. Bu kadar söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde algı, yalan siyaseti olmaz. Algı yalan siyaseti yapıyorsunuz diyenlere cevabımız algı yalan siyaseti değil. Yurttaşlar için başta Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım değerli Ekrem İmamoğlu ile icraat ve hizmet siyaseti yapacağız. Bundan sonra da 2023 yılının Haziran ayından sonra tüm Türkiye'ye icraat ve hizmet siyaseti getireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.